Şimdi bir önceki programımızda da bahsetmiştik Romanya Cumhurbaşkanlığı seçimlerini e, geçen yıl yapılması gerekiyordu. Ancak e, birinci turdan sonra Anayasa Mahkemesi seçimi iptal etmişti. Bu nedenle yeniden seçim yapılıyor ve Mayıs ayında yenilenecek seçimler. Seçimin iptal nedeni, ilk seçimin iptal nedeni Călin Georgescu adlı bağımsız adayın e, birinci turda diğer adaylara göre bir adım önde çıkmasıydı. Călin Georgescu'nun Romanya Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Rusya'nın desteğini aldığı iddiasıyla başlayan tartışma Anayasa Mahkemesi'ne e, gitmiş ve Anayasa Mahkemesi seçimi iptal etmişti. Son yapılan anketlerde Călin Georgescu'nun yüzde kırk iki, yüzde kırk üç oya ulaştığı gibi bir bilgi var. Fakat ilginç bir gelişme yaşandı ve seçim komisyonu Călin Georgescu'nun bu seçime, yani Mayıs'ta tekrarlanacak olan seçime katılmama kararı aldı. Tabii seçim komisyonunun bu kararı Călin Georgescu taraftarları tarafından şiddetle reddedildi ve Călin Georgescu bunun için mahkemeye başvuruyor. Yeniden seçime girebilmek için. Tabii bu tartışmalar dönerken şuna bakmak gerekiyor. Ee, Rusya'nın Avrupa Birliği üyesi bir ülke üzerinde, onun seçimi üzerinde oynadığı rol, ama daha da önemlisi Călin Georgescu konusunda Amerika Trump yönetiminin Rusya ile aynı eksene gelmiş olması. Biliyorsunuz e, Ocak ayından itibaren Trump göreve başlamıştı. Călin Georgescu'nun e, yapılan seçimde Anayasa Mahkemesi reddi ise iki bin yirmi dörde dayanıyordu. Daha doğrusu Biden'ın olduğu döneme dayanıyordu. Biden yönetimi Avrupa Birliği yönetimiyle aynı eksende Călin Georgescu'nun Romanya'yı Rusya ile yeniden e, bağlayacağı endişesiyle e, Cumhurbaşkanlığına pek sıcak bakmıyordu. Ancak Trump tam tersi Putin'le birlikte e, Călin Georgescu'ya destek veriyor. Bu da şunu gündeme getiriyor. Trump ve e, Romanya bir tarafta, diğer tarafta ise e, Avrupa Birliği. E, tabii Anayasa Mahkemesi'nin aldığı bu karar ve Seçim Komisyonu'nun e, Călin Georgescu'yu yeniden e, seçime sokmaması ileride nasıl bir e, sorun getirecek onu hep beraber göreceğiz. Tabii en önemlisi Călin Georgescu'nun mahkemeye başvurup yeniden seçime girmesini mahkeme ne diyecek? Eğer e, Călin Georgescu girmez ise yüzde kırk ikiye varmış bir oy potansiyeli nereye doğru kayacak? Romanya siyaseti bana göre oldukça belirleyici. Aslında hala çok tartışılmıyor Türkiye'de ama çok belirleyici olacak gibi geliyor. Tabii Tarık El Şara ve S D G'nin bu anlaşması herkes tarafından e, ilginç karşılandı ama bana göre malumun ilanı diye görünmesi gerekiyor. Çünkü Suriye'de çok ciddi bir e, Kürt yapılanması var. Çok uzun süredir mücadele eden bir e, yapı bu ve e, birlik içinde hareket ediyorlar. İçlerinde farklı unsurlar olsa bile e, Kürt hareketi e, Suriye'de Esad döneminden itibaren birlikte hareket ediyor. İşte Amerika ile beraber özellikle de IŞİD'e karşı birlikte savaştılar. Çok ciddi e, can kaybına da uğradılar ama e, bir ordu gibi hareket ediyorlar. Dolayısıyla ve e, Suriye'de elde ettikleri toprak da öyle küçük bir alan değil, oldukça geniş bir alan ve e, Suriye'nin enerji kaynaklarının çok büyük bir kısmını şu an onlar kontrol ediyor. O nedenle Kürtlerin siyasi etkisi çok daha büyük. E, zaten bir şekliyle eğer Suriye'de bir barış sağlanacaksa bu barışın Kürtleri de içeride tutarak olması gerekiyordu. Ve iki gün önce Tarık El Şara'yla S D G arasında böyle bir anlaşma imzalanmış durumda. Ancak bu anlaşma imzalanırken bu sefer de Lazkiye bölgesinde Nusayriler bölgesinde Nusayrilerin yoğun yaşadığı, bizdeki Alevilere benzeyen Şiilerin ilk Şii'nin ilk hareketinde oluşturulan bir grup bunlar. Orada tabii bir e, ciddi bir mücadele var. Özellikle de Sünnilerin Şiilere yönelik e, e, bir soykırım e, iddiaları söz konusu. Sağdan soldan gelen e, sosyal medya videolarında da bunlar çok net bir biçimde ifade ediliyor. E, buna Suriye yönet, mevcut Suriye yönetimi mutlaka e, bu sorunu çözeceğiz diyorlar ama e, işin o kadar da kolay olmadığı çok net biçimde görünüyor. E, tabii Türklerle mevcut Suriye yönetimi arasındaki bu anlaşma ve Amerika'nın burada çok etkili olması e, Gazze ile İsrail üzerindeki etki, bunları bütününü topladığımızda Orta Doğu'da Amerika'nın e, her ne kadar işte biz çekiliyoruz oralardan, e, oraları bırakıyoruz demesine karşılık çok daha etkin olacağını gösteriyor. E, Gazze'de Netanyahu ile beraber Trump'ın bir Gazze Rivierası hayali de var. Herkesin de çok e, net bildiği. E, bunlar hep topladığımızda aslında bölgede bir e, sınır değişimine doğru gidiliyor gibi bir his içindeyim. Yani e, aslında baktığınızda da doğru. E, niye doğru? Çünkü o bölgenin sınırları, Orta Doğu'nun sınırları bin dokuz yüz kırk beş sonrası çizilmiş. E, kazanan e, Rusya, e, Çin e, ve Avrupa, özellikle de işte İngiltere, Fransa ve Alman, Amerika'nın etkisiyle çizilmiş olan sınırları sınırlar. E, gelinen dönem iki bin yirmi beş e, çok farklı bir sürece doğru gidiyor dünya. O nedenle buralarda da bazı şeyler değişebilir. Yani dön, biz bunu Avrupa Birliği sınırları içinde de yaşadık. Çekoslovakya gibi bir ülke vardı. Ondan sonra Çekya ve Slovakya olarak da ikiye ayrıldı. Keza Belçikalılar, Flamanlar ve Volanlar diye ikiye ayrılmayı da planlıyorlar. O arada e, Yugoslavya'da altı parçaya bölündü. Altı parçanın üstüne Sırplar yeniden bir e, ayrışmaya gittiler ve Karadağ başka bir devlet olarak karşımıza çıktı. Yani e, süreç bizi e, bu bildiğimiz sınırların çok daha ötesine taşıyabilir gibi bir e, tartışmayı da gündeme getiriyor gibi geliyor. O nedenle işte İsrail genişliyor, e, Suriye farklı yöne doğru gidiyor ya da Irak'ta farklı işler oluyor baktığımızda bin dokuz yüz kırk beşlerde çizilen sınırlarla iki bin yirmi beşlerde e, toplumun talepleri arasında farklı şeyler olacağı ve ondan dolayı da e, farklı adımlar atılacağını söylemek mümkün. Ama tabii burada ana rolün Amerika Birleşik Devletleri'nde olduğunu da kabul etmek gerekiyor. Özellikle de İsrail üzerinden ve şimdi de e, Kürtler artı e, mevcut Suriye yönetimi üzerinden o bölgede değişiklik yapacağı kanısındayım. İkinci konuyu da dikkate alarak, yani Suriye'deki gelişmeleri de dikkate alarak Türkiye'de P K K'nın silah bırakması ve olası barış süreci, adı konulmamış barış süreci her şekliyle nasıl ifade edilirse, e, Devlet Bahçeli'nin e, ilk adımıyla başlamış durumda. Tabii herkeste bir şüphe var. Herkes bunun nereye doğru evrilip nereye doğru kıvrılacağını merak ediyor. Ama e, Türkiye'deki bu süreci uluslararası sistemden koparmamak lazım. Yani bunun aslında yine mimarı Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri Suriye'deki bu gelişmelerle birlikte Türkiye'de P K K ile alakalı bir adım atmış durumda ve bunda da bence kontrolü elinde tutuyor. Bu da bize şunu gösteriyor. Aslında e, mevcut iktidarın, Türkiye'deki iktidarın öyle çok e, ifade ettiği ve de medyasının sürekli yazmış olduğu gibi e, ipler Ankara'da değil, ipler Washington'da. Bu bölgedeki her adımın ipleri Washington'ın elinde tutuluyor ve Washington ne diyorsa o şekliyle yürüyor. Biz şimdi bugüne kadar Devlet Bahçeli'nin, bu arada ben siyaset konuşuyorum, enteresan. Tabii dünden itibaren <laughs> ceza yasağım kalktığı dolayısıyla daha rahat konuşuyorum artık. Neyse, e, Devlet Bahçeli'nin bu çıkışı herkesi e, şoke etmişti. Ama bu çıkışın arkasında da ben Amerika Birleşik Devletleri'nin olduğu kanısındayım. E, ve bu sürecin e, Ankara'nın isteği gibi, istediği gibi değil, Amerika Birleşik Devletleri'nin istediği gibi de gideceğini görüyorum. Nitekim Erdoğan'ın grup konuşmasında İmralı heyetiyle görüşebilirim demesi e, sürecin içinde etkin olmaya çalıştığını gösteriyor ama anladığım kadarıyla tüm bu e, görüşmeler, tüm bu trafik Amerika Birleşik Devletleri'nin eli altından yürüyor gibi görünüyor. E, bu bizi nereye götürür, nasıl bir e, süreç karşımıza çıkar bilmiyorum. Ama bildiğim bir gerçek var. Bunu da net bir biçimde ifade etmek gerekiyor. E, bu ülkede, bu toplumda e, Kürtlerle Türkler arasındaki bu sürecin, bu savaşın durdurulmasını isteyen, bunun içinde imza toplayan e, akademisyenler vardı. Ve bu insanları son dört yıldır işinden ettiler, emeklerinden ettiler, her şeyden ettiler ve toplumdan içine çıkıla, çıkamaz hale getirdiler. Peki bu insanlar barış diyorlardı. Şimdi siz barış diyorsunuz. Peki bu insanlara bir özür borcunuz yok mu? Yani hani niye o insanları Ne kadar bu kadar hırpaladınız ve şimdi ani bir dönüş gösteriyorsunuz? Bu sorunun sorulması gerekli. Ya da ikinci bir şey, sürekli kayyum atıyorsunuz ve kayyum atadığınızda da işte terör örgütüyle bağlantılı, iltisaklı diyorsunuz. Onun için böyle bir atama yapıyorsunuz. Şimdi bundan da vazgeçmek zorundasınız. Ve bundan vazgeçerken de yeni bir heyula yarattınız. İşte son e, İstanbul'daki operasyonlarda olduğu gibi D H K P C diyorsunuz. Terörlü örgütünü K C K'dan ve P K K'dan D H K P C'ye doğru çeviriyorsunuz. Yani tamamen bana göre oyun oynanıyor bu işin içinde. Bunun e, çok tutmayacağı net. E, ama dediğim gibi iplerin özellikle Amerika'da olduğunu burada ifade etmek isterim. İktidarın, hükümetin gündemi barış süreci olmasına karşılık ana muhalefet partisinin gündemi ise tamamen farklı bir yerde. Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığına kilitlenmiş durumda Cumhuriyet Halk Partisi. Ee, bana göre aslında bunun fazla bir tartışmaya gerek olmadığı kanısındayım. Bir, zaten yanlış bir karardı bu. Hani bu kadar erken bir e, aday açıklama hamlesi. İkincisi de biz Cumhuriyet Halk Partisi üyeleri üstünden seçim yapmayacağız sonuçta. Yani seçime, Cumhurbaşkanlığı seçimine Cumhurbaşkanlığı, Cumhuriyet Halk Partisi üyeleri sadece girmeyecek. Bütün ülke girecek ve bütün ülke vatandaşı oy kullanacak. Benim gördüğüm Cumhuriyet Halk Partisi içinde farklı nedenlerden dolayı Ekrem İmamoğlu'na karşı tavır alanlar olabilir. Ya da e, yine farklı nedenlerden dolayı bir başka adayı destekleyen Mansur Yavaş gibi olabilir. Ama benim gördüğüm toplumun genelinde, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nde, daha doğrusu AK Parti'ye oy vermeyenlerin genelinde e, İmamoğlu'na olan e, sempati daha yüksek. Yani bunu bir şekilde görmek ve buna göre de yürümek gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, hani bunu zaten e, İstanbul seçimlerinde de net bir biçimde gördük. Ee, ama İmamoğlu'nun e, böyle bir hani toplumda Erdoğan'ı yenebilir e, imajı daha net duruyormuş gibi geliyor. Ama Mansur Yavaş'ta da belki aynı e, şey olabilir, tespit olabilir ama ben İmamoğlu'nu bu konuda daha önde ve daha şanslı görüyorum. E, artı bir, bir defa genç olmasının vermiş olduğu bir e, avantaj var. Bu büyük avantaj. E, iki, e, Karadenizli kökeni artı e, merkez sağdan gelen bir ailenin içinde büyümüş olması diğer oyları da toplama şansını gündeme getiriyor. Gibi gibi yani bir sürü neden sıralanabilir İmamoğlu'nun e, adaylığının desteklenmesi konusunda. Ben yani hani bir bu kadar erken başlamasını çok mantıklı bulmadım e, bu adaylık sürecinin. İkincisi de şu an İmamoğlu diğerlerine göre başka da aday çıkabilir ama iki ya da üç adım önde görünüyor. O nedenle hani bunu bu kadar büyütüp e, bütün enerjiyi Cumhuriyet Halk Partisi muhalefet yapmak yerine bütün enerjiyi e, aday kim, adayımız kim olacak tartışmasına vermesi bana çok e, mantıklı gelmiyor açıkçası. E, artı İmamoğlu'nun hani toplumun diğer kesimlerinden, merkez sağ dışında toplumun diğer kesimlerinden oy alma olasılığı daha da yüksek, buna Kürtler de dahil olmak kaydıyla. Ama ona karşılık bir hani şu anki genel başkan Özgür Özel'de ya da e, Mansur Yavaş'ta aynı e, arka planı göremiyorum ben. Özellikle Kürt oylarının alınması konusunda. Bilemiyorum yani bana çok saçma geliyor bu, bu tartışma ama e, maalesef bu tartışma var ortada ve e, partinin içinde de e, bütün e, sistemi bir şekilde ilgilendiriyor. Yani geçtiğimiz günlerde İzmir'deydi. İzmir'de bugüne kadar Ekrem İmamoğlu'na karşı olanların tamamının neredeyse tamamına yakındı. Ben İmamoğlu'nun toplantısında gördüm. Ben de şaşırdım da yani. Sen, siz de mi, siz de mi diye ama yani herkes bir şekliyle e, arkasında durmaya ya da pozisyon almaya çalışıyor. Olası bir adaylık sürecinde hani ben dışarıda kalmayayım soru işareti de olabilir. Ama hani baktığında e, son derece anormal bir tartışma, e, olmaması gereken bir tartışma, zamanı doğru olmayan bir tartışma ama maalesef Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu tür işler oluyor. E, ama oluyor yani. <laughs> Ama maalesef oluyor. Şimdi Mansur Yavaş konusu da bana göre abartılıyor. Daha doğrusu aslında e, sadece Cumhuriyet Halk Partililer tarafından abartılmıyor. AK Parti tarafından da abartılıyor, köpürtülüyor. Çünkü onların da işlerine geliyor açıkçası. Çünkü e, bütün bir muhalefetin tek bir adayın arkasında toplanması e, sıkıntılı olan bir AK Parti, e, giderek kötüleşen bir ekonomi, e, ihtiyarlayan, yaşlanan bir Erdoğan karşısında e, böyle muhalefeti tek bir aday çıkarması halinde ben e, uzak ara seçileceği kanısındayım muhalefet adayın. E, tabii bunu bir şekilde yani AK Parti cephesinin bir şekilde önlemesi de gerekiyor. Bunlardan bir tanesi de adaylar arasında bu türden şeyi yaratmak. Çünkü bakınca yani e, A K P'ye yakın şeylerde, televizyonlarda, programlarda falan işte İmamoğlu'nun Mansur Yavaş mı tartışması oralarda çok daha etkili şekilde yürüyor. İşte hatta e, bu konularda bazı gazetecilerin, özellikle şeye yakın, e, saraya yakın bazı gazetecilerin çok net ifadeler kullandığını görüyorum. E, bunun için bu, bu şeye düşmek de pek mantıklı değil. Bu tartışmaya AK Parti'nin ekmeğine yağ sürerek de gitmek çok mantıklı gelmiyor bana açıkçası. O nedenle e, hani Mansur Yavaş olabilir mi? Dediğim gibi, biraz önce de söylediğim gibi Mansur Yavaş'ın e, dezavantajları var. Bir, yaşı bir dezavantaj bana göre. İki, e, aslında Mansur Yavaş'ın ilk e, seçildiğinden beri söylemiş olduğu, ben e, ulusal politika düşünmüyorum, yerel iş benim işim, ben kendi işime bakıyorum, belediye başkanı olarak çalışmaktan mutluyum demesi, bir sürece kadar bunu sürdürmesi zaten onu gösteriyor. Bir üçüncüsü, e, Mansur Yavaş'ın hani hakikaten ulusal ve uluslararası, uluslararası arenada böyle bir tavrı yok. Yani hani mesela bir şey söyleyeyim size, yani iki bin on dokuzda herhalde kurulmuş olan B kırk diye bir oluşum var. Balkan ülkeleri, şey Balkan ülkelerindeki Balkan şehirlerinin e, ortak platformu diye ve bunun başında İstanbul Büyükşehir Belediyesi var. iki bin on dokuzdan beri bunu bir şekilde sürdürüyor. Niye sürdürüyor? Aslında Ekrem İmamoğlu'nun bir şekliyle olası Cumhurbaşkanlığı adaylığını içinde sürdürüyor. Daha doğrusu uluslararası planda Ekrem İmamoğlu'nun etkili olması için bir çalışma götürüyor. Ee, yani Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu arasında hakikaten hani yaptığı çalışmalar arasında da çok ciddi fark var. Keza yine de biraz önce söylediğim gibi e, İmamoğlu'nun e, toplumun farklı kesimlerinden oy alma ihtimali Mansur Yavaş'a göre çok daha yüksek. Ağırlıklı olarak da Kürtlerden bahsediyorum. Yani yüzde yedi, yüzde sekiz gibi bir oy potansiyeli, özellikle işte e, H D P'ye oy veren kitleyi aldığımız, ele aldığımızda e, seküler Kürtler diye e, ifade ettiğimizde, yani bu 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 kitlenin Mansur Yavaş mı e, Ekrem İmamoğlu mu ikilemi üzerinde Ekrem İmamoğlu'na daha yakın durduğu çok açık ve net. Yani hani onun için ben e, bu tartışmada e, Mansur Yavaş'ın da evet iyi adam olabilir, e, başarılı da olabilir, büyük belediye başkanı da çok da başarılı olabilir, bir şey söylemiyorum ama e, Cumhurbaşkanlığı adaylığı sürecinde e, çok fazla öne çıkma ihtimalinin zayıf olduğu kanısındayım. Ha, tamam, tabii ki bunu köpürten e, bir takım yapılar olabilir ama e, çok şey değil, e, bana net gelmiyor. Şimdi yeni partilerin kurulması hikayesi hani çok bilinen hikaye, e, çok da dikkate almaya gerek yok kanısındayım. Bunu son beş yılda yaşadık zaten biz bu yeni kurulan partileri ve hiçbiri e, etkili olamadı. E, niye olamıyor? Yani Türkiye'de bildiğim kadarıyla otuza yakın parti var seçime giren. Ama biz dönüyoruz, dolaşıyoruz, dört ya da beş tane partiden bahsediyoruz. Yani hani diğerleri figür, e, çevrede dolaşan figürler olarak dikkati, dikkati çekiyor. O kadar yani. E, o nedenle ben hani yeni partinin e, başarılı ola, olmayacağından adım gibi eminim. Yani olma ihtimali falan diye de söylemiyorum. Adım gibi eminim. E, Kemal Kılıçdaroğlu'nun durumuna gelince olabilir. Kemal Bey son e, kurultayda sırtından bıçaklamış gibi hissedebilir kendini. E, öyle de olmuş olabilir. Bir şey söylemiyorum. Ama Kemal Bey bana göre siyasi miadını doldurmuş bir e, genel başkandır. E, bu saatten sonra Kemal Kılıçdaroğlu'ndan e, bir genel başkan ya da bir cumhurbaşkanı adayı olmaz. Zaten Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanlığı seçiminde yenilmiş bir isimdir. Yeniden e, bu ismin etrafında ne Türkiye e, muhalefeti toplanır, ne Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendisi toplanır. E, o nedenle e, bunu kenara bırakmamız gerekiyor. Yani Kemal Kılıçdaroğlu, abi Kemal Kılıçdaroğlu bu dönemde yine etkili olabilir. Bir grubun üzerinde daha fazla etkili olabilir, bir şey söylemiyorum ama sadece o kadar. Bunun bir üstü yoktur. Bunu herkesin bir şekilde algılaması gerekiyor diye düşünüyorum.